Gençler, bugün tekrardan hapisten kaçmaya çalışıyoruz. Bu işte profesyonellik yapmış bir insanla birlikteyim. Tabii ki de Emad Naghi ile birlikteyim arkadaşlar.
Ben.
Emad'la birlikte TikTok hapishanesinden kaçmaya çalışıyoruz. Ama TikTok dediğim zaman aklınıza sakın böyle danslar manslar gelmesin arkadaşlar. TikTok hilelerini kullanarak bu hapishaneden kaçmayı deneyeceğiz Emad kardeşim benim.
Ben dans edecektim ama.
Ee, sen dans edemeyeceksin kardeşim benim.
<laughs>
Arkadaşlar şu anda karşımda görmüş olduğunuz gibi bir hücre var ve Emad yok. Emad neredesin? Em
Ben senin üst katındayım ve beni yine Bedrock'a kapatmışsınız.
E, biz seni kapatmadık kardeşim. Harita...
Ben niye dışlanıyorum?
Ee, <laughs> Emad çok boş yapıyor diye arkadaşlar. Bizim ekip onu direkt Bedrock'a kapatmak istiyor. Ben de yan yana dursun istemiyorlar. Neyse arkadaşlar, daha fazla hapisten kaçış gelmesini istiyorsanız aşağıda bir beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum.
Geri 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 geri.
Hapisten kaçışlar çok güzel izleniyor ama abone olmuyorsunuz. Kalbimi kırıyorsunuz dedikten sonra Emad, şimdi etrafa iyi bak.
Beni de üzüyorlar.
Benim burada bir tane yine her zaman gibi klasik bir tane tuvalet var kardeşim benim. Ee, her tarafa sağ sol tıklamaya çalışıyorum.
Evet.
Şimdi büyük ihtimal sana kayık bir şey yapacağız. Bak burada bir tane fan var. Bu fanla yanına çıkarım diye düşünüyordum da bu fan evet içine çeken bir şey var mıydı create modunda? İçe çeken fan.
Bu fan. Bu fan var.
Var mı? Bak, bak mesela
Ha, ben yukarıdan sana doğru geliyor.
evet, e, evet.
Başka bir yerden sana doğru bir şey geliyor.
Evet bak bana doğru bir şey geliyor. Evet ben yukarı bundan çıkacağız sandım ama çıkmıyormuşuz.
Benim burada güvenlik kamerası var bu arada.
Ciddi misin? <laughs> O zaman burada çok iyi.
Ee, bayağı bildiğin güvenlik kamerası.
Benim burada şu anda hiçbir şey yok Emad kardeşim. Benim yataklar var. Lav var. Lav varsa...
Bende de yatak var.
Aa Emad. Lavın içinde şifreli sandık var. Lavın içinde, içinde bir şifreli sandık.
Lavın içinde şifreli sandık var.
Şimdi şifreyi...
Valla ben Bedrock'a kapatıldım.
Dur.
Burada ranza var. Ranzanın üstünde adam var.
Ada adam mı? Bildiğimiz adam mı?
Ee, adam bildiğin <laughs> bildiğin adam Armor Stand'den adam yapılmış.
<laughs>
Bir elinde ok, bir elinde yay var. Galiba ona ulaşacağım.
Süper. A
Çünkü burada vurmam gereken bir hedef tahtası var.
e tamam. Emad alamıyor musun yani? Tıklayamıyor musun ona? Ha?
Yani buradan ona <laughs> uzanamıyorum.
Evet benim burada çan var bir tane kardeşim benim. Böyle çanı duyuyorsun.
Tost, aha tost makinesi. Aha ekmekler çıkıyor.
Ee, Emad. Aa şurada bir yerde delik var.
<laughs>
Ama içinde bir şey yok arkadaşlar.
Çok iyi. Ben...
Şey her aa bak yata ne buldun?
Aa dur be, şey buldum. Olta, olta.
Olta ta, nasıl? Bildiğin olta?
Tam böyle Bedrock'ta ulaşamadığım bir yerde ama.
Nasıl?
Bayağı bildiğin şu köşede ya, aşağı. Nasıl göstereyim abi bunu sana?
Emad Dream, Dream, Dream haritasını hatırla. Vura vura yapmıştım. Hadi hadi.
Yapacağım, bir dakika dur. Bir dakika dur.
Hadi. Ha aldın.
Aldım.
Ses.
Vallahi aldım.
Emad şuradasın.
<laughs>
Emad anladığım kadarıyla burada bir yerdesin. Tam köşedesin değil mi?
Ben neredeyim? Nasıl göstereyim abi nerede olduğumu?
Tam köşe. Tam köşedesin bak.
Tam köşedeyim. Evet evet evet, tam köşedeyim.
Sesini aldım. Sesini aldım. Tamam şimdi ne yapacaksın söyle.
Bunu kendime doğru çek. Aa dur, çekemiyorum. Çek, çek, çekiyorum.
Neyi çekiyorsun? Neyi çekiyor?
Çektim.
Merak ediyorum şu an ne yapıyor. Neyi çekiyorsun?
Çekiyorum. Çekiyorum. Bir şey diyeceğim.
Neyi çek?
Bir dakika.
Ha?
Basınç plakası var tam yanında. Şu an görüyorum. Ekranın sağ tarafında basınç plakası var.
Belki oltayı oraya atacaksın.
Oltayı ona nasıl atayım abi? Olta ona geliyor mu?
Ama olta sana lazım olur.
Gelmiyor.
E şey, şey nasıl basınç plakasına nasıl basar?
Evet. Dur şeyi dur bakayım.
Belki çıkınca basacaksın.
Aa dur. Armor stand'a bastırdım.
Ve ne oldu?
Aa dur! Fan açıldı. Tamam, ben bakıyorum ne var diye. Fan açıldı. Sana bir şey gönderebiliyorum buradan.
Süper. Bak ben de şu anda tam burada Emad, sen benim iki saattir sözümü kesiyorsun.
Aa.
Şurada bir tane arkadaşlar varil buldum yatağın altında. Meşe tuzak kapısı çanın üzerine yerleştirilebilir diyor. Bunun üstüne yerleştirebilirmişim. Şimdi böyle bir şu bir dakika, şu an her şeyi toplayacağım, öyle yerleştireceğim.
Yerleştir. <laughs>
Bir de burada bir tane şifreli sandığım var Emad. Ee, bir de başka bir şey şu an göremiyorum. Arıyorum ama. Burada bloklarda şeyler var. Sende hiçbir şey var mı?
Ben oklayı aldım.
Okla, e tamam, vuracağın hedefi vur.
Ok, yay ve oltam var.
Tamam, vuracağın hedefi vur.
Oltalık bir şeyin var mı? Aha, hedefi vurayım, vurayım.
Vur. Hedefini vur.
İnşallah vururum. Vurdum.
Aa, bak buradaki şey açıldı.
Aha dur şey.
Emad dur.
Orası açıldı.
Bunun şimdi Emad üst açıldı büyük ihtimal.
Göstersene kendini bana.
Şimdi tuzak kapısını bunun üzerine koyarsam ben buradan yanına çıkamam, zıplayamam. Benim başka bir şeyler bulmam gerekiyor. Etrafa çok ama çok iyi bak. Ben her tarafa bakıyorum.
Yani oltalık bir durum olursa sana atarım. Ya da yaylık bir durumun varsa, eğer okun varsa atabilirim.
Yaylık, okum mokum hiçbir şeyim yok. Emad her şeyi...
Başka hiçbir şey atamıyorum.
Aa bak bir tane daha buldum ben. Bak bak bir tane daha şey var.
Ne buldun?
Neydi onun adı? Delik buldum. Sandık.
Çok iyi.
Ne düzgün ta- üzerine yerleştirebilir. Düzgün taş. Bak şurada köşede düzgün taş vardı gençler. Düzgün taş bak görüyor musunuz? Bütün taşlar aynı iken bu düzgün taş. Sandığı buraya koyacağım.
Aa, belirli bir bloğun üstüne eklemelik bloklar.
Aa evet.
Güzel. Güzel olur.
Dur. Şey ya.
Şurada bir kırıklık var. Ve sandık galiba.
Nerede?
Sandık buldum abi.
Ne var içinde?
Aa, kazma.
Ne üzerine geldiği zaman...
Kırılabilir çan.
Tamam, onu işte bana göndereceksin. Yolla.
Bunu sana mı göndereceğim?
Yolla işte tam çanı kıracağım. Yolla.
Yolladım.
Yolla.
Geldi. Vallahi geldi sana.
Geldi. Oha, direkt geldi.
<laughs>
Kazmayı kırıyorum gençler. Tek kullanımlıktı.
Çok iyi.
Şimdi çan. Bu sıralama nasıldı Emad? Şimdi ben çanı neyin üstüne koyacağım?
Dur bakayım şurada bir şey var mı? Sayı bul. E, tamam, şifre buldum.
Söyle.
bin yetmiş bir.
Ben iki üç bir iki üç dört deneyecektim de olmadı. Emad yine konuştu, unutturdu.
<laughs> Hayır.
bin yetmiş tamam açtı.
<laughs>
Bileme taşı çıktı. Sandığın üzerine yerleştirilebilir diyor.
Çok iyi.
Tamam. Bak şimdi.
Ne bileyim ben onu görmedim.
Sandığın üstüne bu.
Siyah, karanlık. Abi bir de burada Ender Pearl gördüm.
Bir Ender Pearl'ü bir bırak.
Ona ulaşma gibi bir şeyimiz olabilir.
Şunu şu çanı şey yapmaya çalışıyorum.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Görüyorum seni.
Neydi onun adı?
Kafanı gördüm az önce.
Galiba çanı böyle koyacağım.
Şu meşalelere tıklayabilir miyim acaba? Aa bir dakika.
Bunu da böyle koyacağım. Aha geldim. Evet.
Aa bak şunu açabilirim.
<laughs> Bak şurada.
Anam merhaba.
Şurada yolu aç. Ne, ne? Aa bu ne?
Hadi kurtar beni. Hadi kurtar beni. İşte bak adamcık.
Aa süper.
<laughs>
Oğlum. Bak şimdi ilk hileyi gerçekleştirdik. Tamam. Ender Pearl.
Şurada Ender Pearl var bak, onu al.
Al gör, direkt gördüm. Bunu galiba şimdi bir şey diyeceğim.
E, beni nasıl çıkaracaksın canım?
Seni direkt öyle çıkartabiliriz ya da şu halıların altında bir şey olma ihtimali olabilir mi sence? Veya her tarafa...
E, aşağıya in. Bak aşağıya in.
Aa,
Tavana bak.
Tavan, tavan, tavanla aramızda kaç blok var?
Doğru.
Eğer bir blok varsa aşağısında hiçbir şey olamaz.
Bir blok galiba. Bir blok. Bir blok.
Tamam, çık yukarıya, hiçbir şey yok.
Arkadaşlar sizlere çok güzel iki haberim var. Seçili M S I ürünlerinden satın aldığınız zaman M S I sizlere Steam cüzdan kodu hediye ediyor arkadaşlar. Seçili ürünler hangileri diye soracak olursanız açıklamaya koyduğum linke tıklarsanız M S I'nin belli başlı ürünlerinden satın aldığınız zaman mesela koltuğundan, monitöründen, kasasından M S I sizlere beş yüz liralık, üç yüz elli liralık, iki yüz elli liralık Steam cüzdan kodu hediye ediyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl alacağız diye merak ediyorsanız ürünü satın aldığınız siteye yorum yaparak direkt bu hakkı kazanıyorsunuz. Ama daha detaylı bilgiler açıklamada var. İkinci güzel haberim ise beş Mart'a kadar bu ürünlerden herhangi birisini alırsanız arkadaşlar Steam cüzdan kodunun yanında sizlere Dying Light iki oyununun kodunu da hediye ediyorlar. Ama şöyle oluyor, mesela monitör aldığınız monitör için ayrı bir tane size Steam cüzdan kodu, koltuk için ayrı ediyorlar ve bunlar için ayrıca Dying Light iki oyun kodunu hediye ediyorlar. Peki biz bunlara nasıl katılacağız, ne yapacağız diye merak ediyorsanız açıklamadaki linke tıklayın ve mutlaka bakın arkadaşlar. Aa, tost makinesi.
Bak tost makinesi. Evet, ben de ona şaşırmıştım. Şurada sandık bulmuştum.
Sen burayı mı vurdun? Burayı vurdun, açtın.
Oraya vurdum, açtım. Ender Pearl oradaydı. Bence beni nasıl çıkaracaksın daha?
Şurada delik var mı? Mesela bak bende yatağın altında delik vardı. Şurada vardı.
Burada delik. Bak yukarıda bin yetmiş bir yazıyor.
Bak şu.
Tavana bakıyorum.
Ha, aa, evet şurada yazıyormuş.
Tavanda hiçbir şey yok.
Hiçbir şey açılmıyor. Her tarafı tıklıyor. Büyük ihtimal bu senin, yani senin değilse de yani geçmiş olsun.
Ee, kamera.
Yani bir dele, bir dele şanslı.
Hadi bakalım çıkıyorum.
Dele.
Hop.
O yavaş kardeşim benim, nasıl patlattıysa.
Merhaba. Duvara kafa atarak çıkmayı denedim.
Evet şimdi ara.
Dur şimdi bulacağım ben onu. Aa.
Ara kardeşim benim. Görebiliyor musun? Hiçbir yerde.
Bir dakika. Şu, şu yatak kısmı çok önemli.
Şu altlara iyi bak. Bak ben bak ben şuralarda buldum ben de. Yani ben de hep yatağın orada iki tane mi ne vardı?
Yatak kısmı çok önemli abi.
Ama bende iki yatak vardı. Sen eziksin diye sana bir tane koymuşlar.
Şimdi
Neyse.
şunun altında olabilirdi. Yok.
Aa Emad bak.
Aa dur lan, bir, şey, bir yeri açtım.
Burada. Burada gel. Bak.
Ne burada?
Bak şalter var. Dur. Nasıl alacağız onu Emad?
Allah seni kahretmesin.
<laughs> Dur. Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Ben de bir şey var sanıyorum ya.
Şu E işte şalter. Ah.
Al.
Bak geldi.
Aldın mı? Ne diyor?
Bak ne yazıyor? Yıldızlı karataş. Tamam, bunun üzerine koyacağız.
Tamam bu.
Tamam gel. Aa.
Ulan bu, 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 bu kadar basit miydi ya?
Oğlum direkt şurada bir delik var ama galiba fake atmışlar Emad.
Hani ya?
Anladığım kadarıyla bak şurası delik ama direkt bir fake var.
Ha.
Emad sağda tıkla.
Aa dur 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 bir dakika.
Gizli sandık. Ne?
<laughs> Geçerken gördüm.
Aa gö <laughs> göz var.
Gözlerine bak.
Evet ne var?
Aa bastım ben.
Bastın. Aa burası açıldı.
Ana! Oha. Bayağı kırıldı, yok oldu.
Abu blok, bloklar geliyor ama bir şey diyeceğim kardeşim benim.
Ana.
Aa şurada yukarıda direkt bir tane buton var. Bak direkt direkt gördüm.
Bas ona. Ne oldu?
Dalga geçiyor. Şuradaki bası şey var ya, o açıldı şey yaptı.
Aa dur dur şimdi bastım.
Ne?
Az önce basamadın sen.
Aa!
Bu ne?
Ana.
Oğlum bir dakika.
Bu şey. Shorts çekmiştik.
Direkt
Hatırla bir tane şey, adı neydi?
kaçış.
Minnoşları kurtarmaya çalışıyordun.
Aha, yok ya bir
Hatırladın mı? Seni fırlatıyorum ben.
bir dakika bir dakika dur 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 dur.
Görüşürüz.
Hayır <laughs> bir dakika.
<laughs>
Şimdi aşağı atlamaya çalışma. Aşağısı blok mu? Yoksa sıvı mı? Ben anlayamadım. Bir şey atacağım.
Aşağısını valla ben de anlamadım şu anda bir şey.
Abi sıvı. Ama galiba oradan geçemiyoruz arkadaşlar. Spike'lar var. Emad yap bakayım. Yap.
Hazır mısın?
Hazırım. Hadi bismillah.
Shift'e basma.
Emad ne yaptın? Emad!
E, görüşürüz.
Ya, hop! Hop son anda tutundum. Son anda tutundum. Son anda tutundum.
Geliyorum yanına.
Son anda tutundum.
Geliyorum yanına.
Son anda. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Çabuk dikkat et, başım dönüyor. Dikkat et, tutun.
<laughs>
Oğlum bu çok çılgınca bir şey.
Çok iyi. Dur şurada oda var.
Bir saniye. Orada o da var.
Allah.
Başka?
Başka burada alınabilir. Abi bayağı spike var bu arada şu an.
Bir saniye. Bir şey diyeceğim. Ben deneyeyim mi karşıya atlamayı?
Etrafımız full spike. Dene sonra ben geleyim. Dur.
Tamam. Bir. Oğlum ben atlayamam. Bir dakika sen mi atlasaydın?
Sıra atlarsın, yaparsın. Uca git.
Aslansın. Hoppa atladım.
Helal.
Aa!
Ee?
Duvar kapandı.
<laughs> Ben ne yapacağım burada?
Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Dur dur burada, burada yer açıldı.
Burada yine bekle.
Ha, dur dur geri getir onu. Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, kol var. Ne yapıyor?
Sen mi yapıyorsun onu?
Ha?
Aa, bir oynat bir oynat.
Ne? Ha? Hayır Allah aşkına konuşuyor. Ha?
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Dur bir dakika, geri oynat onu. Tam tersine oynat.
Gel oğlum. Na?
Aa dur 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 geri oynat, geri oynat, hayır. <laughs>
Oğlum ne oluyor anlamadım.
Yakalamaya çalışıyorum. Bak şimdi senin oynattığın şey bir alanı yürütüyor, tamam mı? Alanın üstünde de vagon var.
Tamam.
Ben o vagonu yakalamaya çalışıyorum.
Ha. Şu an yakınlaşıyor mu sana vagon?
Hayır. Şu an tam tersi, bir kere oynat.
Tamam.
Dur dur tamam dur dur.
Durdu.
Dur onu yakalayacağım. Ay, oturdum.
Şimdi ne yapayım?
<laughs> Döndür döndür beni ileri götürmen gerek.
Şimdi şey yapayım mı? Böyle mi?
Ah, evet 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 aynı. Aynı çok iyi.
Tamam.
Abi süpersin.
Şu an gidiyor mu?
Evet gidiyorum. Ama nereye gidiyorum bilmiyorum.
Çok iyi. E, tamam. Şu an var.
Fıtı fıtı gidiyorum şu anda.
Oğlum elim yoruldu. Bitmedi mi?
Hayır götür beni Allah Allah.
Oğlum nereye kadar gidiyorsun?
Bir yere e, e buranın sonu e.
Anlayamadım ki. Arkadaşlar like atmadıysanız mutlaka atlık.
Düştüm.
Ta, nereye düştün?
E, bir, küçük bir alana düştüm ve burada bir resim var.
Süper. Bir şey diyeceğim.
E başka düğmeleri var.
Ben de bekle. Ben de şurada biraz daha şey var. Şimdi ben biraz oynayayım burada. Acaba bunun üzerine binip kendimi böyle çekecek miyim? Ama nereye? <laughs> Saçma. Aa, bir sen bir dur, bir sus.
Valla beni buraya kadar getirdiğin için teşekkür ediyorum.
Bir sus. Piyano sesi gibi bir şey geldi bana.
Ne oldu? Geliyor mu şu an?
Piyano sesi geliyor. Yukarıya var ama Emad.
Onu ben yapıyorum. <laughs>
Ha, bir şey diyeceğim. Neydi onun adı? Burada bir düğme var ama burada acaba sistem var, bir şey var. Buradan bir şey alacak mıyım acaba? Ben anlayamadım ki. Şunu
Valla bence basabildiğim bütün tuşlara bas.
güzel şey deniyorum ama arkadaşlar. Yani şu bir robot el bana bir şey verebilir ama bilmiyorum. Şurada bir düğme var. Düğmeye basın.
Robot el mi var?
Ha, robot el var. Bir düğme var. Aa, yukarı çıkarıyor beni.
Direkt yukarı çıkarıyorum.
Yukarı mı çıkarıyor?
Evet. Yukarı geldim. Asansör oldu bana bu. Burada şey var. Renkli yünler var.
<laughs> E be, benim önümde de yünlerle yapılmış tab- tablo var.
İki cilalı, cilalı karataş var. O zaman şey <clears throat> neydi onu? Windows'un haritası oynamıştık ya. Hatırlıyor musun? Ee, Cacat Melis sen ben.
Evet.
Hani e, resim yapıyorduk. Oh, o online sistemi var.
Evet. Ha.
Büyük ihtimal sen bana sıralayacaksın.
Ben mi yönlendireceğim seni?
Evet. Bak şimdi bana sol en alttan başlayarak söylemeye başla.
Aa.
Sol en altta ne var?
Sol en alttan. Sol en altta yeşil lime ama lime yeşil blok.
Sol en. La açık yeşil.
Evet, açık yeşil yün var.
Bir sol en alt. Sol en alt değil mi? Koydum. Sırada ne var?
Tamam.
Onun yanında ne var?
Şimdi onun bir sağına, hatta bir sağ değil, o alt var ya alt.
Evet, evet. Komple mi?
Soldan sağa kadar komple yeşil. Açık yeşil.
Koyu. Az önce bana açık yeşil koydurdun.
Açık yeşil. Tamam, açık yeşil işte, açık yeşil koyacaksın.
Hey, aşağısı full açık yeşil.
Evet, aş- sol alttan sağ alta kadar hepsi şey yeşil.
Ta- fazla aldım ama verdi. Tamam. Koydum.
Tamam, zaten fazla alman gerekiyor. Koydun mu?
Tamam. Evet.
Şimdi sol en alt var ya, onun bir üstüne de yeşil koyacaksın.
Evet. Evet. Bir tane açık yeşil değil mi?
Evet, açık yeşil.
Koydum.
Onun bir sağına da koyacaksın.
Dalga mı geçiyorsun oğlum? Ha, ona da koy.
Hayır.
Tamam.
Evet. Koydun mu?
Evet.
Tamam. Şimdi e, o zaman en alttan ikinci sıraya geçiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. İki yeşili koydun. Bir sağına mavi koyacaksın.
Evet.
Açık mavi.
Açık mavi değil mi? Tamam.
Açık mavi, evet.
Bak siyan da var. Dark blue da var.
Hayır hayır, açık açık. Hayır, açık açık.
Açık. Koydum.
Eminim.
Tamam.
Tamam.
Söyle.
Koydun mu? Şimdi geçiyorum en baş. En sola git, en baştan tekrar söylüyorum katmanı.
Evet, yine en sol, yine en baş. Evet.
Yine en baş. E, mavi. Açık mavi.
Aç, açık mavi.
Evet.
Koydum.
Bir sağına açık mavi.
Aynısından bir tane daha.
Evet.
Tamam.
Bir sağına daha açık mavi. Üç tane açık mavi koydun mu?
Oğlum bu. E, tamam evet.
Tamam. Bir sağına geç, koyu yeşil.
Oğlum bu ne lan, bu kadar renk koyup niye üç renk veya dört renk koy?
Böyle ağaç ve güneş oldu mu?
Ha evet.
Ağaç, güneş.
Aa evet.
Anladın mı? Manzara, anladın mı?
Manzara evet. Şimdi
Şimdi bir de karga olarak galiba düğme koyulmuş. İki tane siyah şey blok.
tamam.
Polished.
E, cilalı kare, kare.
Cilalı.
E, nereye koyacağım?
Aha, cilalı. Sol en üste gel. Sol en üstten ha, güneşin iki yanı, yani soldan üçü, üçüncü.
Güneş var.
Tam orta.
Tamam. E, tam ortaya mı?
En üst orta. En üst orta.
Koydum.
Bir de onun sol alt çaprazına koyacaksın abi. Güneşin çaprazı.
Anladım. Güneşin çaprazına o şeyin de çaprazı koydum.
Ha. Koydun mu?
Oo! O altındaki blok kırıldı.
Ne oldu?
Oha, bir anda yukarı geldim.
Alt... Ciddi misin?
Evet, uçtum bir de.
Nereye? Ben burada kaldım.
Ş- e, şey neydi onun adı? Lavlı bir yer var.
Düğmeye bastın mı?
Emad, senin orada bir şey var mı?
Ben valla burada kaldım. Burada düğmeler var. Ben artık düğmelerde... Ya aha bir dakika. Şunlar, şunları kaldırabiliyorum. Evet, çok güzel.
Arkadaşlar, aa Emad benim üstümde bir tane daha şalter var.
Bu da çok iyi. Düğme buldum.
Ee, tamam ilk o zaman sen yap. Ne var düğmeye bastığın zaman?
Aha dur bir dakika. Yukarıya doğru şey açıldı. Adı neydi?
Ne?
Rüzgarlık.
Rüzgarlık. Ay işte benim de bir tane rüzgarlık beni yukarı çekti. Senin de öyle bir şey mi yapıyor?
Tamam da şey beni beni kapamazsın. Beni kapamazsın bir dakika.
Bir, e, sen onu şey yaparken bak ben şurada bir tane şalter var.
Hayır. Ben sandık indirdim.
Ne var sandığın içinde?
Elytra.
E tamam al.
Ee, le...
Tamam da ne işime yarayacak? Burada mı uçacağım ben? <laughs>
Bak bir şey diyeceğim Emad. Şu altımda bir yerde bir tane delik var. Galiba ben de oraya gelmek zorundayım. Galiba benim de bir tane el, el, elytra bulmam gerekiyor. Şimdi onu deneyeceğim de.
Tamam. Sen de sen Elytra buldun mu?
E, bulamadım. Bir tane düğme var. Döndürüp döndürüp duruyorum da etrafımda bir şey yok.
Tamam. Tersine döndür. Eğer kolsa bir de tersine döndürmeyi dene.
E, onu da deniyorum ama yine galiba kör ka- Aa evet. Aa bana da sandık geldi yukarıdan.
Tersine mi döndürmek oluyor?
Evet, eli elytra geldi.
Aha dur tamam. Şeyi geldi, adı ne? Başarımın geldi de.
Ee, bir şey diyeceğim. Ben galiba bunu alıp şuradan direkt aşağı uçacağım Emad anladığım kadarıyla. Ben deniyorum şansımı.
Ben hazırım. Ben hazırım.
O zaman şöyle şurayı şurayı şöyle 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 yavaşça indim.
Allah. Woo!
Aa geldim ben. Sen nerede? Galiba sen şurada bir şey var, yazı var.
Nereye? Ha tamam.
Gel bakayım, sen de gel gel.
Raylık. Oo!
Spoiler vermeyeceğim.
Bu ne?
Ge- geldi.
Lavlı bir alan ve tavandan bir şeyler sarkıp iniyor.
E, galiba benim geldiğim yerdesin ama göremiyorum seni.
Allah.
Neredesin?
Abi ben bu, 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 bu taraf ne, nereye gideceğim ben buradan?
Gel. Çabuk gel.
Zıp atlıyorum.
Atla. Hadi.
Hop hadi bakayım.
Nerede?
Aa dur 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 şuradan şöyle.
Oğlum niye görmüyorum ben seni? Acaba Altay, Altay geldi, gel.
Merhaba. Merhaba.
Gel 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 gel.
Ah, ne diyor?
Gel evet kardeşim bitti.
Tebrikler.
Aha, tebrikler, kaçmayı başardınız.
Kaçtık da kaçtık. <laughs>
Arkadaşlar şu zamana kadar oynadığımız galiba en kısa hapisten kaçıştı. Ama bence tatlıydı.
Süperdi.
İki tane çok güzel TikTok hilesi vardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla hapisten kaçış gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.